Yeni ekranı. Gurbet yirmi dört T V. Erzincan'da Girlevik, Çemişgezek, Bayburt Hidroelektrik Santralleri İl Özel İdaresi'ne devredildi. Devir teslim törenine son Başbakan Binali Yıldırım da katıldı. Törende yapılan konuşmaların ardından Vali Mehmet Makas ve T M S F Başkanı Muhittin Gülal, devir teslim protokolünü imzaladı.
Tarım kenti izledik ya, orada sulama birliği malumunuz il özel idaremiz tarafından işletiliyor. Tarım temsilcileri, çiftçi kardeşlerimiz de şu an aramızda harcamış oldukları, sulama amacıyla harcamış oldukları enerjide onlara sübvanse sağlamak. Niyetimiz hayır, akıbetimiz hayır olacak. Biz buna inanıyoruz. Ve inşallah sadece bu üç hidroelektrik santraliyle değil, Mertekli santraliyle de e, bu noktada e, hedeflerimiz var. Zat halinizin mihmandarlığında inşallah ona da kavuşacağımıza ben canı gönülden inanıyorum.
Belediyelerimiz ellerindeki çok sınırlı kaynaklarla şehrimizin, hemşerilerimizin beklediği hizmetleri yapmaya gayret ediyor. İşte bugün yapılan iş Erzincan'ın tarımının maliyetinin düşürülmesi, sulama işinin daha da kolaylaştırması açısından ek bir kaynak teminidir. Buradan elde edilecek paralarla daha fazla destek verilecek. Burada cebri sirkülasyonda yapılan sulama işlerinde maliyetleri çiftçilerimizin, tarımla uğraşan hemşerilerimizin maliyetleri aşağıya çekilecek.
Binali Yıldırım önce karla mücadele ekiplerine tatlı ikram etti, ardından kar üzerinde yatan köpeği sevdi. Son Başbakan Binali Yıldırım Kayı köyünde yağan karın tadını çıkardı. Karla mücadele ekiplerine tatlı ikram etti, kar üzerinde oturan köpeği sevdi. Yıldırım o anları sosyal medya hesabından memleketten kar manzaraları başlığıyla paylaştı. Yıldırım, paylaşımına teşekkürler kardeşlerim diye yazdı. Erzincan'da istişare toplantısı yapıldı. Toplantıya son Başbakan Binali Yıldırım da katıldı. Yıldırım'ın başkanlık ettiği toplantıda Erzincan masaya yatırıldı. Toplantıda konuşan Binali Yıldırım, normalleşme sürecinden sonra Türkiye'nin ekonomik olarak daha iyi yerlere geleceğine inandığını söyledi. Toplantı soru-cevap bölümünün ardından son buldu. Gurbetçi vatandaştan Milletvekili Bayram'a mektup. İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'ın Engelliler Günü nedeniyle mecliste yaptığı konuşmaya, Almanya'da yaşayan Bayram Gencer teşekkür mektubu gönderdi.
Geçmişte engelliden öğretmen mi olur dendiğinde bal gibi olur diyerek o psikolojiyi kıran Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. İcrai alanlarda engelli kardeşlerimiz yer alsın. Niye bir engelli bakanımız yok? Niye bir engelliler bakanlığımız yok? El birliğiyle bu meclisimiz gerçekleştirsin. iki bin beşte bu devrimi yaptık. iki bin yirmi yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yaklaşıyorken de bu devrimi hep beraber gerçekleştirelim diyorum.
Gencer mektubunda Türkiye'nin özlediği birleştirici yaklaşımın gurbette, Almanya'da yankı yaptığına dikkat çekti. Gurbetçi Bayram Gencer, zihinlerdeki engelleri kaldıralım ve kimseyi ötekileştirmeyelim sözleri için milletvekiline teşekkür etti. Erzincan'da üç bin sekiz yüz otuz kişi aşılandı. Koronavirüs tedbirleri kapsamından uygulamaya başlanılan aşı çalışmaları Erzincan'da devam ediyor. Kent genelinde şimdiye kadar üç bin sekiz yüz otuz kişiye aşı yapıldı. Öte yandan yetkililer aşı dolandırıcılığına karşı vatandaşları uyardı. AK Parti Erzincan İl Başkanı Şireci Güven tazeledi. AK Parti Erzincan İl Başkanı Mehmet Cavit Şireci yeniden seçildi. Erzincan Merkez Kapalı Spor Salonu'nda yapılan kongreye son Başbakan Binali Yıldırım ve partililer katıldı. Kongrede konuşan Yıldırım, doğduğumuz büyüdüğümüz bu topraklar bizim için çok önemli. Bu topraklara, bu ülkeye borcumuz var dedi.
Bu topraklara, Bu ülkeye borcumuz var dedik, liderimizle yola düştük. Dava arkadaşlarımızla on sekiz yıldır ülkeyi doğudan batıya, kuzeyden güneye imar etmek için, kalkındırmak için durmak yok, yola devam dedik, yolları böldük, hayatları birleştirdik, yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Türkiye'nin doğusuyla batısını, kuzeyiyle güneyini birbirine yakınlaştırdık.
Kongrede yapılan seçimlerde Mehmet Cavit Şireci delegelerin oylarıyla yeniden başkan seçildi.
Hak davamızın iki güçlü liderinden aldığımız vizyon, destek ve güçle durmadan, yorulmadan memleketimiz, şehrimiz için hizmet etmeye devam edeceğiz.
Çatıdan düşen buz iki can aldı. Erzincan'da polis memuru Mehmet Ufuk Çabuk ve öğretmen eşi Özlem Çabuk'un evlerinde cansız bedenleri bulundu.
الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق.
Talihsiz çiftin ölüm nedeninin doğal zehirlenme olduğu ortaya çıktı. Çiftin ölümüne çatıdan kopan buz sarkıtının doğal gaz bacasına çarparak yerinden çıkmasının neden olduğu belirlendi. Doğal gaz kurbanı karı koca için polis evinde tören düzenlendi.
واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
Çiftin cenazeleri törenin ardından toprağa verilmek üzere memleketlerine gönderildi. Aç kurtlar dehşet saçtı. Refahiye'de aç kalan kurt sürüsü ilçe merkezine indi. Kurtlar sokaktaki iki köpeğe saldırdı. O anlar saniye saniye kameralara yansıdı. Kurtların köpeklerden birini boğduğu ve sürükleyerek götürdüğü görüldü. Hava basılan lastik fazla şişti. Metrelerce yükselen lastik işçinin yanından uçarak geçti. Görüntülerin adresi Erzincan. Lastikçide yaşanan kaza kameralara böyle yansıdı. Kilolarca ağırlıktaki dev lastik patladı. İşçi uçan lastikten kaçarak kıl payı kurtuldu. Patlamayla birlikte yere savrulan tamirci kısa süreli şok yaşadı.
Erzincan Adalet Sarayı'nın bahçesine bırakılan şüpheli çanta paniğe neden oldu. Ağaçların yanındaki çantayı gören adliye çalışanları durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen bomba imha uzmanı şüpheli çantayı fünye ile patlatarak imha etti. Emniyet güçleri tarafından incelenen çantanın içinden evraklar çıktı. Erzincan'da kar yağışı kazalara neden oldu. Refahiye'de buzlu yolda kayan otobüs devrildi, kazada dört kişi yaralandı. Kaza Sivas-Refahiye karayolunda meydana geldi. Sürücünün buzlu yolda direksiyon hakimiyetini kaybettiği otobüs şarampole devrildi. Kazada yaralanan dört kişi Refahiye ve Erzincan'daki hastanelerde tedavi altına alındı. Erzincan'da zehir tacirlerine göz açtırılmıyor. Erzincan Emniyet Müdürlüğü sokak satıcılarına operasyon düzenledi. Adreslere yapılan baskınlarda çok sayıda uyuşturucu hap ele geçirilirken üç kişi ise gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen üç zanlı tutuklandı. Erzincan'da yoğun kar ve tipi ulaşımda aksamalara neden oldu. Kent genelinde etkili olan kar yağışı nedeniyle üç yüz altmış üç köy yolu ulaşıma kapandı. İl Özel İdaresi ekipleri köy yollarını açmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Olumsuz hava şartları şehirler arası yollarda da zaman zaman ulaşımda aksamalara neden oluyor. Öte yandan yetkililer, buzlanma ve çığ tehlikesine karşı vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyarıda bulundu. Erzincan'da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiliyor. Belediye ekiplerinin teyakkuza geçtiği kentte kar küreme ve tuzlama çalışması yapılıyor. iki yüz kişilik ekip şehrin ana arterlerinde ve yollarında ulaşımın aksamaması için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ekipler kaldırımlarda da kar temizlemelerini sürdürüyor. Türkiye İstatistik Kurumu Aralık ayı motorlu taşıt verilerini açıkladı. Verilere göre Erzincan'da trafiğe kayıtlı araç sayısı Aralık ayı sonu itibariyle altmış bir bin dört yüz yetmiş sekiz oldu. Kentteki taşıtların yüzde kırk yedi nokta yedisini otomobiller oluşturdu.
Erzincan altmış bir bin dört yüz yetmiş sekiz araçla Türkiye sıralamasında altmış üçüncü sırada yer aldı. Anagold yirmi dört Erzincanspor kendi evinde berabere kaldı. yirmi dört Erzincanspor Lig'in ikinci yarısının ilk maçında Amedspor'u konuk etti. Ferhan Kestanlıoğlu'nun yönettiği karşılaşmanın ilk yarısı golsüz sonuçlanırken, karşılaşmanın yetmiş beşinci dakikasında yediği gole doksanıncı dakikada Hakan Demir'le karşılık veren yirmi dört Erzincanspor sahadan bir puanla ayrıldı. yirmi dört Erzincanspor aldığı bir puanla puanını otuz yediye çıkardı. Erzincan'da Girlevik, Çemişgezek, Bayburt Hidroelektrik Santralleri İl Özel İdaresi'ne devredildi. Devir teslim törenine son Başbakan Binali Yıldırım da katıldı. Törende yapılan konuşmaların ardından Vali Mehmet Makas ve T M S F Başkanı Muhittin Gülal, devir teslim protokolünü imzaladı.
Tarım kenti izledik ya, orada sulama birliği malumunuz il özel idaremiz tarafından işletiliyor. Tarım temsilcileri, çiftçi kardeşlerimiz de şu an aramızda harcamış oldukları sulama amacıyla harcamış oldukları enerjide onlara sübvanse sağlamak. Niyetimiz hayır, akıbetimiz hayır olacak. Biz buna inanıyoruz. Ve inşallah sadece bu üç hidroelektrik santraliyle değil, Mertekli santraliyle de e, bu noktada e, hedeflerimiz var. Zatenizin mihmandarlığında inşallah ona da kavuşacağımıza ben canı gönülden inanıyorum.
Belediyelerimiz ellerindeki çok sınırlı kaynaklarla şehrimizin, hemşerilerimizin beklediği hizmetleri yapmaya gayret ediyor. İşte bugün yapılan iş Erzincan'ın tarımının maliyetinin düşürülmesi, sulama işinin daha da kolaylaştırması açısından ek bir kaynak teminidir. Buradan elde edilecek paralarla daha fazla destek verilecek. Burada cebri sirkülasyonla yapılan sulama işlerinde maliyetleri çiftçilerimizin, tarımla uğraşan hemşerilerimizin maliyetleri aşağıya çekilecek.
Binali Yıldırım önce karla mücadele ekiplerine tatlı ikram etti, ardından kar üzerinde yatan köpeği sevdi. Son Başbakan Binali Yıldırım Kayı köyünde yağan karın tadını çıkardı. Karla mücadele ekiplerine tatlı ikram etti, kar üzerinde oturan köpeği sevdi. Yıldırım o anları sosyal medya hesabından memleketten kar manzaraları başlığıyla paylaştı. Yıldırım, paylaşımına teşekkürler kardeşlerim diye yazdı. Erzincan'da istişare toplantısı yapıldı. Toplantıya son Başbakan Binali Yıldırım da katıldı. Yıldırım'ın başkanlık ettiği toplantıda Erzincan masaya yatırıldı. Toplantıda konuşan Binali Yıldırım, normalleşme sürecinden sonra Türkiye'nin ekonomik olarak daha iyi yerlere geleceğine inandığını söyledi. Toplantı soru-cevap bölümünün ardından son buldu. Gurbetçi vatandaştan Milletvekili Bayram'a mektup. İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'ın Engelliler Günü nedeniyle mecliste yaptığı konuşmaya, Almanya'da yaşayan Bayram Gencer teşekkür mektubu gönderdi.
Geçmişte engelliden öğretmen mi olur dendiğinde bal gibi olur diyerek o psikolojiyi kıran Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. İcrai alanlarda engelli kardeşlerimiz yer alsın. Niye bir engelli bakanımız yok? Niye bir engelliler bakanlığımız yok? El birliğiyle bu meclisimiz gerçekleştirsin. iki bin beşte bu devrimi yaptık. iki bin yirmi yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yaklaşıyorken de bu devrimi hep beraber gerçekleştirelim diyorum.
Gencer mektubunda Türkiye'nin özlediği birleştirici yaklaşımın gurbette, Almanya'da yankı yaptığına dikkat çekti. Gurbetçi Bayram Gencer, zihinlerdeki engelleri kaldıralım ve kimseyi ötekileştirmeyelim sözleri için milletvekiline teşekkür etti. Erzincan'da üç bin sekiz yüz otuz kişi aşılandı. Koronavirüs tedbirleri kapsamından uygulamaya başlanılan aşı çalışmaları Erzincan'da devam ediyor. Kent genelinde şimdiye kadar üç bin sekiz yüz otuz kişiye aşı yapıldı. Öte yandan yetkililer aşı dolandırıcılığına karşı vatandaşları uyardı. AK Parti Erzincan İl Başkanı Şireci Güven tazeledi. AK Parti Erzincan İl Başkanı Mehmet Cavit Şireci yeniden seçildi. Erzincan Merkez Kapalı Spor Salonu'nda yapılan kongreye son Başbakan Binali Yıldırım ve partililer katıldı. Kongrede konuşan Yıldırım, doğduğumuz büyüdüğümüz bu topraklar bizim için çok önemli. Bu topraklara, bu ülkeye borcumuz var dedi.
Bu topraklara, bu ülkeye borcumuz var dedik.
Liderimizle yola düştük. Dava arkadaşlarımızla on sekiz yıldır ülkeyi doğudan batıya, kuzeyden güneye imar etmek için, kalkındırmak için durmak yok, yola devam dedik, yolları böldük, hayatları birleştirdik, yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Türkiye'nin doğusuyla batısını, kuzeyiyle güneyini birbirine yakınlaştırdık.
Kongrede yapılan seçimlerde Mehmet Cavit Şireci delegelerin oylarıyla yeniden başkan seçildi.
Hak davamızın iki güçlü liderinden aldığımız vizyon, destek ve güçle durmadan, yorulmadan memleketimiz, şehrimiz için hizmet etmeye devam edeceğiz.
Çatıdan düşen buz iki can aldı. Erzincan'da polis memuru Mehmet Ufuk Çabuk ve öğretmen eşi Özlem Çabuk'un evlerinde cansız bedenleri bulundu.
الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق.
Talihsiz çiftin ölüm nedeninin doğal zehirlenme olduğu ortaya çıktı. Çiftin ölümüne çatıdan kopan buz sarkıtının doğal gaz bacasına çarparak yerinden çıkmasının neden olduğu belirlendi. Doğal gaz kurbanı karı koca için polis evinde tören düzenlendi.
واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
Çiftin cenazeleri törenin ardından toprağa verilmek üzere memleketlerine gönderildi. Aç kurtlar dehşet saçtı. Refahiye'de aç kalan kurt sürüsü ilçe merkezine indi. Kurtlar sokaktaki iki köpeğe saldırdı. O anlar saniye saniye kameralara yansıdı. Kurtların köpeklerden birini boğduğu ve sürükleyerek götürdüğü görüldü. Hava basılan lastik fazla şişti. Metrelerce yükselen lastik işçinin yanından uçarak geçti. Görüntülerin adresi Erzincan. Lastikçide yaşanan kaza kameralara böyle yansıdı. Kilolarca ağırlıktaki dev lastik patladı. İşçi uçan lastikten kaçarak kıl payı kurtuldu. Patlamayla birlikte yere savrulan tamirci kısa süreli şok yaşadı.
Erzincan Adalet Sarayı'nın bahçesine bırakılan şüpheli çanta paniğe neden oldu. Ağaçların yanındaki çantayı gören adliye çalışanları durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen bomba imha uzmanı şüpheli çantayı fünye ile patlatarak imha etti. Emniyet güçleri tarafından incelenen çantanın içinden evraklar çıktı. Erzincan'da kar yağışı kazalara neden oldu. Refahiye'de buzlu yolda kayan otobüs devrildi, kazada dört kişi yaralandı. Kaza Sivas-Refahiye karayolunda meydana geldi. Sürücünün buzlu yolda direksiyon hakimiyetini kaybettiği otobüs şarampole devrildi. Kazada yaralanan dört kişi Refahiye ve Erzincan'daki hastanelerde tedavi altına alındı. Erzincan'da zehir tacirlerine göz açtırılmıyor. Erzincan Emniyet Müdürlüğü sokak satıcılarına operasyon düzenledi. Adreslere yapılan baskınlarda çok sayıda uyuşturucu hap ele geçirilirken üç kişi ise gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen üç zanlı tutuklandı. Erzincan'da yoğun kar ve tipi ulaşımda aksamalara neden oldu. Kent genelinde etkili olan kar yağışı nedeniyle üç yüz altmış üç köy yolu ulaşıma kapandı. İl Özel İdaresi ekipleri köy yollarını açmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Olumsuz hava şartları şehirler arası yollarda da zaman zaman ulaşımda aksamalara neden oluyor. Öte yandan yetkililer, buzlanma ve çığ tehlikesine karşı vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyarıda bulundu. Erzincan'da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiliyor. Belediye ekiplerinin teyakkuza geçtiği kentte kar küreme ve tuzlama çalışması yapılıyor. iki yüz kişilik ekip şehrin ana arterlerinde ve yollarında ulaşımın aksamaması için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ekipler kaldırımlarda da kar temizlemelerini sürdürüyor. Türkiye İstatistik Kurumu Aralık ayı motorlu taşıt verilerini açıkladı. Verilere göre Erzincan'da trafiğe kayıtlı araç sayısı Aralık ayı sonu itibariyle altmış bir bin dört yüz yetmiş sekiz oldu. Kentteki taşıtların yüzde kırk yedi nokta yedisini otomobiller oluşturdu.
Erzincan altmış bir bin dört yüz yetmiş sekiz araçla Türkiye sıralamasında altmış üçüncü sırada yer aldı. Anagold yirmi dört Erzincanspor kendi evinde berabere kaldı. yirmi dört Erzincanspor Lig'in ikinci yarısının ilk maçında Amedspor'u konuk etti. Ferhan Kestanlıoğlu'nun yönettiği karşılaşmanın ilk yarısı golsüz sonuçlanırken, karşılaşmanın yetmiş beşinci dakikasında yediği gole doksanıncı dakikada Hakan Demir'le karşılık veren yirmi dört Erzincanspor sahadan bir puanla ayrıldı. yirmi dört Erzincanspor aldığı bir puanla puanını otuz yediye çıkardı. Erzincan'ın yeni ekranı. Gurbet yirmi dört T V.
Mutlusan, otuz yılı aşan bilgi birikimiyle mutluluğa ve aydınlığa açılan bir dünya markası.
Isı cam ve tüm cam çeşitlerini tesislerimizde üreterek sektöre hizmet vermekteyiz. Dinçer Cam.
Özel
Şehir içi dağıtım, depolama ve yurt içi lojistik hizmetleri. Alp Lojistik.
elli ayrı çeşidiyle ön plana çıkan Asıl Tat Baklava, bünyesinde bulunan on bir ayrı şubesiyle damak tadınıza özenle hitap ediyor.
Otomekanik, otoelektrik, oto aksesuar. Yedek parçada güvenilir isim. Doğanay Otomotiv. Mutfak, banyo, kapı ve ray dolap, proje tasarım uygulama. Zimo Dekor.
Uluslararası markaların depolama, lojistik, dağıtım ve satış hizmetleri. Doğuş Gıda. Türkiye için çalışıyor, dünya için üretiyoruz. Fersan Tekstil. Metal, mermer, granit ve inşaat malzemeleri. Kalite, güven, istikrar. Hedef Metal.
Yarım asra dayanan tecrübesiyle her ölçü ve netlikte kauçuk üretimi. Türkiye ve dünyada analiz raporlu N doksan beş maske halka lastikleri ve ventil keçeleri üreten tek kurumsal firma. Marinas Kauçuk.
Yeni koronavirüs enfeksiyonu bir solunum yolu hastalığıdır. Enfeksiyon, hasta kişinin burun akıntısı, konuşma, öksürme, hapşırma yoluyla çıkardığı solunum yolu sıvılarının sağlıklı kişilerin ağız, burun veya gözlerine temasıyla bulaşır.
Her türlü solunum yolu enfeksiyonundan ve yeni koronavirüsten korunmak için ellerinizi en az yirmi saniye boyunca sabun ve suyla yıkayın. Kirli ellerinizle ağız, burun ve gözlerinize dokunmayın. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğinizin iç kısmını kullanın.
Yeni koronavirüs ile ilgili güvenilir, güncel bilgileri Sağlık Bakanlığımızın web sitelerinden veya sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz.
Toplum sağlığı önceliğimizdir. Toplumu
Duman duman üstüne.